Altın Dedektifi kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yine altın kumda arama yapacağız. Bakalım neler bulacağız bilmiyorum ama onun öncesinde size hızlıca bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir süredir YouTube'a fazla ağırlık veremediğimi düşünüyordum. Bunun sebebi de arama hırsına biraz fazla kaptırdım kendimi ve karşılığını fazlasıyla aldığımı düşündüğüm bir zaman içerisine girdim. O yüzden artık gerçek istediğim şeylerden birisi olan YouTube'a daha fazla ağırlık vereceğim ve sizlere bahsettiğim diğer altın yüzüklerin, geçen videoda bahsettiğim Excalibur'un ve onun dışında bahsettiğim bu çekilişlerin falan hepsi bu kafamdaki bütün projelerin artık devreye girdiği dönem içerisine girdik. Şimdi bir an önce hazırlanacağım. Denize gideceğim, çekimi yapacağım ve daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım. O zaman bir an önce hazırlanıp gidelim bakalım. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar altın kuma geldik, denize girdik ama hava biraz kapalı. Ya sıcaklıkta sorun yok ama hava biraz kapalı. Görüntü suyun altında bir tık böyle karanlık olabilir. Şimdiden onun için kusura bakmayın, zaten benim de bunun için yapabileceğim bir şey yok. O zaman hadi başlayalım bakalım. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar çok güzel bir zincir bulduk. Ama bir damga göremiyorum. Gümüş değil sanırım. Ama gümüşse de bayağı bir ağırlığı var. Gayet güzel. Hadi bakalım devam edelim.
Yine birisinin kumbarasını patlattık <laughs> arkadaşlar. Aşağıda bir sinyal daha var, onu almak için şunları cebime koyup devam edeceğim bakalım.
Arkadaşlar araba immobilizer'ı, anahtarı artık her neyse. Ondan mega pili falan oksitlenmiş bayağı ama. <laughs> Araba anahtarı bulduk, iyi mi? Düşüren bayağı bir üzülmüştür ama herhalde. Hadi devam edelim. İki gözümün çiçeği, videolarımızın medarı iftiharı, halka küpe. Ulan diyorum nerede kaldı bende bu? <laughs> Halka küpeyi de bulduğumuza göre aramaya devam edebiliriz arkadaşlar.
<clears throat> Şunları bir cebime doldurayım. Sonrasında devam edeceğiz. Arkadaşlar ben kendime genellikle deniz çöpçüsü diyorum. Çünkü sebebi şu. Ben denizdeki çöpleri topluyorum. Deniz de bana karşılığında maaşımı ödüyor. Yani ne zaman bir çöp alsam elime bir yerden bir para bir şey çıkıyor illaki. Bir de şu aşağıdaki sinyale bakalım başka neler çıkacak.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir dalış oldu ama maalesef hava biraz kapalı olduğu için suyun altında görüntü umarım çok karanlık çıkmamıştır. Güzel şeyler bulduk. Bir araba anahtarı, zincir falan bir şeyler çıktı. Bu arada çekiliş sonuçlarını geçen videoda <laughs> açıklayacaktım. Normalde bu videoya kaldı. Unutmuşum öbür videoya koymayı. Instagram Altın Dedektifi hesabında canlı yayında açıkladık. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Orada izleyen arkadaşlar biliyordur zaten. Kazanan arkadaşın ismini şöyle videonun alt köşesine yazacağım. Şu anda adını hatırlamıyorum. Bir asil kazanan bir de yedek kazanan olarak belirledik. Asil kazanan arkadaş Instagram Altın Dedektifi hesabından bana eğer ulaşırsa ona adresini gönderdikten sonrasında balık ısırdı. <laughs> Adresini gönderdikten sonrasında ona kargo ile ileteceğim. Eğer asil kazanan bana ulaşmazsa yedek kazanana ulaşmam gerekecek. O da bana mesaj atarsa çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Orada istediğiniz her şeye cevap vereceğim. O zaman görüşmek üzere.